Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün karne günü, yani yedinci sınıfın son videosunu çekiyoruz. Alkış. Okula gidiyoruz. Bay bay Otti. Bay bay Otti. Okulumuzu gösterelim. Şurada bir yerde işte ya. Evet, ka- karneleri aldık. Ya poz verin, videomuz var.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım.
Ee, şimdi Burger King'e geldik. Sipariş veriyor bunlar. Kanka ne olacak? Neyse ben. Sen de. Biz şu an aslında yukarı çıkıyoruz.
Neyse zaten kova patates
E sen niye böyle bir şey aldın?
Patates seviyorum.
Overthink saati.
Neyse overthink saati. Çantamı alabilir miyim? Hadi görüşürüz. Yaladı.
Elize bugün, Elize bugün üzgün. Takıları kayboldu. Hadi biz yemeğimizi yemeyelim. Bay bay yapın. Bay bay yapın arkadaşlar.
Yallah.
Evet, yemeğimizi yedik. Karne diyorsun bize örgü yapıyorlar.
Artık siz de koyalım mı?
Tabii tabii. Rahatınıza bakın.
Evet.
Ben popülerim zaten. Oldu mu?
Oldu. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bizim YouTube kanalımız var.
Oo, sen bu tarafı mı ödeyeceksin? Bu tarafı mı ödeyeceksin?
İlk onları yapıyoruz.
Hepsini aynı.
Kanalımız geldi. Takipçimiz. Arkadaşlar bu kuaförü hepinize öneriyorum. Çok güzel bir kuaför. Hemen bize böyle hediye yaptı. Abi çok tatlı bir abiymiş. Çalışanlar da çok iyi. Herkese öneriyorum. <laughs> Çıkıp çıkıp gelin.
Dur ben dışarıda. Saçımızı yaptık.
Ayşe yapmadı.
Hayır, ben sadece örgü yaptım. Bu kadar yani yeter.
Ne gelsin? Hemen al, hemen at buraya.
Evet. Benler gidiyor, sarılın. Benler belki sen görüşemeyeceğim bir daha.
Bay bay.
Üstüme çıktım. Şansın gözükmüyor. Bu arada şansın şansın bacım. Evet, şimdi kafeye giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşımız gelecek eski.
Nehir Karataş.
Karataş. Evet, adaşım.
Kahve içiyorlar.
Ayşe şeker.
Ben daha iyi yapıyorum ya.
Şekerleri daha demin çaya döktüğüm için.
<laughs> Salak. Şurada şeker hep şanslı
Ben hepsini çaya döktüm. YouTube videosu falan çekmiyorsun.
Primal'a gidiyoruz. Onlar orada oturuyorlar. Biz kafede bir şey almadık zaten. İki. Oha. İndik tramvayla. Evet. Şimdi Primal'a geldik.
Dı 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 dı.
Az önce tramvaydan inmiştik ama tekrar tramvaydayız. Çünkü telefonu bulmak için forma gidiyoruz.
Evet.
Yani bakın şurada koltuk var ya, hani bu araya telefonum sıkışmış, düşmüş.
Aa, bak tam, ay bak. Tam tramvayın kliması var ya. Onun yanındaki koltukta.
Niye böyle, niye böyle detay vermiyor?
Ya. Bilmiyorum.
Eminim niye böyle?
Öyle hatırlıyorum.
Telefonuma kavuştum. Çok şükür. Çok şükür. Şimdi forma gidiyoruz. Ne alaka? Medya Mark'a giriyoruz. Evet. Elisa'cığım gelsen canım. Şarkı kapandı bir anda. Şarjım dokuz kalmış. Elisa suyunu al. Çöküyorum Elisa'ya. Elisa suyunu alır mısın?
Fotoğraflara bak.
Bu ne? Bugün. Bunlar sahte fotoğraf. Siz de anı bırakalım. Kaç tane çektiğime bakar mısınız? Oh my god.
Ha.
Oh my. Hayır gel Elisa. Şimdi merdivene bindik. Durum bilgilendirmesi yapıyoruz. Kanka burada var ya kocaman oyun alanı var.
Paramız yeter mi ki?
Tabii de yetmeyecek. Çünkü kartımızda yüz elli lira varmış. yüz elli lirayla A V M'ye gelen kız salaklığı.
Aa, ne yapalım, harcandı yani.
Benim telefonum kaybolmasın. <gasps> mister Z. mister Z.
Bir defa çok tatlı.
Hamburger.
Hamburger.
Ne hamburger istemiyorum. Şu çok tatlıymış. Çekil bakayım bir. Bu ne be? Pembe güneş. Ay. Elim çizildi. Çok önemli bir şey sanki gösteriyorum. Elisa'yı kaybedeceğim şimdi. Kaçtım Elisa'dan. Salak. Saklandım senden. Gelme. Marvel geçiş girlss. Nasıl oldu acaba? <laughs> Geçiş yaptım. Öğretmenler gününde bu mağazayı tavaf etmiştim. Tavaf. Mekke'de yapılan. Unuttum konuyu.
Küçük kız. Küçük kız.
Hey küçük kız. Şimdi gemiye biniyoruz arkadaşlar.
Aa, biz de gelir miyiz? Gel bakayım. Evet, sabitledim. Sabitledim. Arkadaşlar şimdi birazcık para yükledik ama sadece bir aletlik. Bunu yapacağız şimdi. Buraya koyalım. Bitti. <laughs> Şimdi görmüyorum. Ay. Bende bende. Evet, fotoğraf. İki dakika. Öptük gerçekten aletlere. Aa, arama ya. Şimdi mutfağımıza geldik. Elizacığım gel. Burası bizim mutfağımız. Gönderebilirsiniz. İban atıyorum hemen. Buzdolabımız boş çünkü. Ama. Bak. Çok korkunç. Çok korkunç. İçine girdim kapının. Kapının içine nasıl girdim ben de bilmiyorum. Bak burada bir alet var. Etekle imana doğru. <laughs> Kolu nerede? Kolu yok.
Kolu içine girmiş. Ha, bu ne?
Bu tek kollular için. En kötü gözlüğü seç. Bu ne Allah aşkına? Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bitti. Nehir'le karne gününde poşet taşıyoruz. Hem de A yüz bir poşeti. Neyse videomuza pardon. Poşetimiz yırtıldı.
Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti.
Var mı?
Ben bunları aldım. Bunlar benim.
Poşet bulmalıyız. Yolun ortasında bir şekildeyiz şu an. Nehir neredesin?
Neredesin Pango?
Elisacığımız da geldi.
Babam arıyor. Medine babam arıyor. Bunları engellemedin mi sen?
Dur. Alo.
Bu kim lan?
Sen kimsin?
Hoparlör yap.
Aa, anne.
Anne.
Serkan abi kornaya bas.
Bir sonraki vlogumuz mangal vlog. Mangal.
Mangal. <laughs> Tamam arkadaşlar, mangal vlog çekiyoruz. Hayır, bu yedinci sınıfın son günü videosu. Evet.
Evet.
O aynen evet. Biz de su al.
Ya yok, alamam ya.
Tamam öyle olsun. Dostunu satsan.
Satan
Arkadaşlarıma her koşulda yardımcı oluyorum. Bu sefer de tarak getirdim.
Bu kadar büyükmüş, çantana nasıl sığdırdın bunu?
İşte yapacak bir şey yok. Arkasına bakmadan almıştım. Arkası çiçekli çıktı. Be happy. Eliza, Eliza hemen çevir bize bunu. Be happy ne demek? Arı mutlu mu demek?
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı sorun yok, devam. Sıkıntı yok, sorun yok. Hadi görüşürüz.
Eliza'yla savaş. Ya
getir. Kanka sürmemişsin ki. Ya
ne oldu değil. Tamam yürüyün gidiyoruz.
Oldu. Kanka bu ne ya? Kızarmış tavuk gibi oldu.
Oo, güzel ya.
Evet, geç kaldık. Gerçekten geç kaldık bu arada. Çocuğun tıraşına bak. Sakin ol şu an. Hocamız yok. Kovulduk. Kovulduk.
Gidin dedi.
Yüzünü blur. Kapattık. Sansür koyduk hocam.
Bu arada ama.
Video mu?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar biz sayıyoruz.
Aa, fotoğraf çekilmek istedim.
Ne diyor oğlum?
Ya çekme çekme, mal mısın sen?
Ya çekme ya.
Ne böyle giyinmiş, sana bok
Bu şekilde çöp toplamaya gidiyoruz.
Evet, e, çok modern ama çöpten bulduk bu elbiseleri zaten.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel.
Çekebilir miyim? Şarkıyı aç. Aç aç. En Nesiri. Ay.
Hulk gibi ittirdim.
Tık tık.
Tak tak kapıda kim var?
Anılar ve anılar. Şansına doğum gününde aldığım Kiko'yu sürüyor. Hediyesi.
Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler. Arkadaş ya. Biz Nehir'le aynı olduk. Nehir gelir misin bir? İkimiz de aynı. Ama farklı renk. Gelin
Onu ben de unuttum.
Travma geç. Onlar da A V M'ye gelsin. Anne ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum kızım.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutlar.
Dağıtıp atmalı.
Ben engelliyim belki. Ay, açılmadı. <laughs> Engelli yerinden geçecektim. O bile açılmadı yani. Tüm video boyunca beni gördünüz sanırım. Ben özür dilerim yani ben de bu kadar kamerayla bitişik olmak istemezdim ama kameramanımız kameramanlığını yapmadığı için. Aa, motor dur bir. Bir daha çek. Bak, kapat başlat. Evet Ayşe. Telefonumu kaybettim.
Bir alkış verelim. Moral olsun.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sana şimdi şeyden geçecek. Kapatma tamam mı tableti? Tableti kapatma. Dur şuradan gözüksün kamera. Ben kanka şu... Kanka telefonum kayıp. Öyle işte.
Bilir belki de peşinde kimler kimler. Yerimde saydım da kalbim karıştırarak beni karıştırarak benim de
Eliza nerede? Gariban.
Yeter! Yeter gerizekalı!
Eliza gider misin? Beni birisi takip ediyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Takip etme beni.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Ay. Çevreye zarar arkadaş nasıl çaktırmadan çok. Beni niye sevdin? Çaktırmadan. Ben gidiyorum. Dur. Bebek saçlarını istiyor. Hamburger. Hamburger.
Merhaba, merhaba.
Gitme hey. Kofi kafada okuyacak.
Burayı koyayım mı buraya? Koyayım mı buraya? Eliza bir şey dedi de neyse koymayacağım. Çok ağladı.
Tütü maşallah benim gülüm. Tütü maşallah.
Eliza abi Eliza. <laughs> Gel bırakayım senin de gideceğin yere.
Gaza, gaza, bas gaza, aşkım bas gaza.
Güzele güneş vurmuş. Evet. Güzele güneş vurmuş.